Eğer bir daha herhangi bir nedenle karşıma geçersen gençliğine acımam. Kızımdan da uzak dur.
Bu adam şair mi, yazar mı, öğrenci mi? Ben de anlamadım vallahi. Sen bu Ali'den hoşlanıyor musun yoksa? Hocam beni çarpmışsınız.
Beyler, hangar ağzına kadar silahla dolu.
Ne silahı? Benim malımı kimse alamaz.
Delikanlı çocuksun. Ama benim de sabrımın bir sınırı var ha.
Başkan.
Hiç kimsenin haberinin olmaması lazım. Tereyağından kıl çeker gibi halletmemiz lazım bu işi.
Polis! İhbar aldık. Üniversitede etkinlik yapılıyor burada.
Ne oluyor? Ne araması?
Alışkanlık oldu size de bir açıklama yapın.
Bu çanta kimin? Taş üstünde taş, omuz üstünde baş kalmayacak. Bittiniz!
Bir Zamanlar İstanbul, Cuma günü TRT 1'de.